Sizlere kaçak akım rölesinden bahsedeceğim. Kaçak akım rölesi e, şu anda görünüş itibariyle sizlere sigortayı anımsatsa da sigortadan çok farklı bir çalışma prensibine sahiptir. E, kaçak akım rölesi eğer bir fazlıysa fazımızın, eğer üç fazlıysa fazlarımızdan herhangi birinin toprağa bir kaçak yapması durumunda akımın arasında oluşan dengesizlik sonucunda açma sağlar. Az önce bahsetmiş olduğum fazlardan veya fazımızdan e, toprağa karşı kaçak insan üzerinden olacak olursa bu insanın çarpılmasıyla sonuçlanacaktır. Kaçak akım rölem bir fazlı ve üç fazlı olabilir. Bir fazlı kaçak akım rölemde iki adet e, klemens grubu vardır veya iki adet bağlantı ucu vardır. Bunlardan bir tanesi fazım, diğeri nötrüm içindir. Şebekeden gelen fazım e, kaçak akım röleme girdikten sonra çıkış klemensinden alıcıya gider ve alıcıdan e, dönüşü ise tekrar kaçak akımın klemensi üzerinden şebekeye gider. Burada ise üç fazlı bir kaçak akım rölesini görmekteyiz. Burada her üç faz için e, bağlantı klemenslerini görmektesiniz. Şebekeden gelen fazlar e, kaçak akım rölenin çıkışından alıcıya gider. üç fazla alıcıya gider. Aynı zamanda yine e, nötr hattı da kaçak akım rölenin içerisinden geçer. Az önce dediğimiz gibi kaçak akım rölesi içerisinden geçen, alıcıya giden ve alıcıdan tekrar şebekeye dönen akımların e, dengesine bakar. Eğer bu çekilen akımla şebekeye tekrar dönen akım arasında herhangi bir fark olacak olursa kaçak akım rölem açma verecektir. üç fazlı kaçak akım röleleri üç yüz miliamperlik fark akımlarında açma yaparlar. üç yüz miliamper e, üç fazlı sistemlerde yangın başlangıcı olarak kabul edilebilir. Yani üç yüz miliamperlik bir kaçak benim e, cihazımda bir yangın başlangıcına neden olabilir. otuz miliamperlik kaçak akım rölesi ise otuz miliamperlik kaçak akım rölesi ise daha çok bir fazla alıcılarda kullanılır ve burada asıl koruma insana e, çarpılmasına karşı yapılmıştır. otuz miliamper insanlarda ölme sınırıdır. Çarpılmada ölme sınırıdır. O nedenle otuz miliamperlik koruma e, çarpılacak kişilerin ölmesini engellemeye yöneliktir. Burada yine farklı bir kaçak akım rölesi görüyorsunuz. Kaçak akım röleleri sigorta değildir. Başta da söylediğimiz gibi. Bir zamanlar e, sigorta ile birlikte kaçak akım röleleri çıkarılmıştır. Burada benim sigortam var. Şu sigorta kısmı. Bu kısmı ise e, kaçak akım algılama kısmıydı. Kaçak akım algıladığı zaman sigorta devre dışı kalmaktaydı. E, Bu modeller artık üretilmemektedir. O nedenle kaçak akım rölesi kullanacağınız devrelere kaçak akım rölesinin çıkışına yine sigorta bağlamanız gerekmektedir. Kaçak akım rölesinin üstünde T butonu diye gördüğünüz bir buton vardır. Bu buton test butonudur. Bu test butonuna basılarak kaçak akım rölesinin çalışıp çalışmadığı kontrol edilir. Bu test butonunun amacı kaçak akım rölem içerisinde bir direnç üzerinden üç yüz miliampere tekabül eden bir akımı kaçak akım rölesine girmeden tekrar şebeke tarafına e, verilmesini sağlar ve bu akımın oluşturduğu farktan dolayı kaçak akımın atıp atmayacağı gözlenir. Test butonuna basıldığında, şöyle bastığımızda eğer kaçak akım rölem atıyorsa kaçak akım rölesini koruma görevini yaptığını gösterir bu. İsterseniz şimdi bir kaçak akım rölesinin içini açıp bu akım algılama kısmı ve açtırma mekanizmasının nasıl bir şey olduğuna bakalım. Bunun için yine üzerindeki e, perçini sökmemiz gerekecek. Bunu da matkap yardımıyla yapacağız. Tekrar eldivenlerimizi ve gözlüklerimizi giyelim. Şimdi kapağımızı kaldıralım kaçak akım rölemizin. Şu kaçak akım rölesinin açtırma mekanizmasını çalıştıran bobin. Bu bobin mekanizmanın açmasını sağlıyor. Şurada ise bir troid bobin görüyorsunuz. Şu elektronik devreyi ve troid bobini sökelim. Şurada görmüş olduğunuz troid bobinden üç faz ve nötr akımları geçirilmekte. Bunun istersen şu klemensi. Şimdi burada troid bobini görmektesiniz. Troid bobinden e, bir üç faz ve bir nötrüm birer tur attırıldıktan sonra çıkışlara verilmiş. Bunlar çıkış klemenslerim veya çıkış kontaklarım. Bu troid bobinin içerisinde ince kesit ve çok spirli bir sargı var. Bakın sargı uçlarını da şuradan görüyorsunuz. Bu sargıda eğer e, gelen ve giden akımlar arasında bir fark oluşacak olursa e, manyetik alan farkından dolayı bu sargıda bir gerilim indüklenecektir. Bu indüklenen gerilim şuradaki elektronik e, devrede, elektronik devrede e, yükseltildikten sonra yükseltildikten sonra açtırma bobinime verilecektir. Açtırma bobinim ise e, kurma mekanizmasını harekete geçirerek kaçak akım rölesinin açma yapmasına neden olacaktır.
Az önce bahsetmiş olduğumuz test butonu vardı. Bahsetmiş olduğumuz test butonu diğer ucu da şurada olacak. E, nötr ve e, fazla arasında bir direnç üzerinden e, akım geçirerek bu geçmiş olan akım e, kaçak akım rölesinin üç yüz miliamper, eğer bir fazlaysa e, otuz miliamperlik değerin üstünde olduğu için yine mekanizmayı harekete geçirerek açmasını sağlayacaktır. İsterseniz e, görebilirsek şurada toroidin içerisindeki sargılara da bakalım. Bakın, toroid üstündeki sargıları da görüyorsunuz. Bu sargılar oluşan fark akımındaki oluşturacağı manyetik alanla üzerine bir gerilim yüklenecek. Elektronik kartta yükseltildikten sonra bu elektronik kartta devrede e, açtırma bobinine enerji verilerek veya açtırma bobininin açma yapmasını sağlayacaktır. Daha önceden e, kaçak akım rölesi özelliği olan sigortayı sökmüştük. Orada toroid bobini ve e, mekanizmasını görmüştük. Şu anda sökeceğimiz sadece kaçak akım rölesi. Bu e, kaçak akım rölesi sigorta olarak kullanılamaz. Bunun sigorta özelliği yok. Bu sadece kaçak akım rölesi olarak kullanılıyor. Bakalım bunun içerisindeki mekanizma neymiş? E, bunun yandığını söyledi arkadaşlar bana. Bakalım içerisinde yanan kısmı da e, neresiymiş? Açmak için buradaki vidalarını kullanacağız. Adem hocam bu biraz kompleks bir şeye benziyor. Herhalde tırnaklı falan mı yapmışlar? Nasıl yapmışlarsa. Buradaki vidasını sökelim. Onda. Evet, mekanizmayı söktük. Yanan kısmına bakalım. Yanan kısmı neymiş? Burada bir direnç yanmış. Dikkatle bakacak olursanız bunun içerisinde e, aşırı akımda atan bir metal eleman yok veya kısa devre anında açan e, bobin yok, manyetik açtırma elemanı yok. Bu sadece kaçak akım rölesi olarak e, üç faz bir nötrdeki e, akım dengesizliklerine bakıyor. Şu anda isterseniz biraz daha içini sökelim. Bunun arkasında bir vida vardı. Bu herhalde yukarıdaki mekanizmayı çıkartmak için. Evet. Şimdi kaçak akım rölesi açma yaptığı zaman e, akımı keseceği için e, burada kontakların e, verebiliyorsunuz. Kontakları verebiliyorsunuz. Ve kontakların alt kısmında şu gördükleriniz ise şu parça parça olan kısımlar ise daha önceden söylediğimiz gibi ark separatörleri arkın uzayarak e, daha çabuk sürede kesilmesini sağlıyor. Bu da karşı taraf kontakları. Dikkat ederseniz açma kapama yaptığı için e, kontaklarda bir miktar bozulma olmuş.
Yine burada toroid bobinini görüyorsunuz. Bunlar bunlar buraya e, herhalde şu kontaklara kablo başları perçinli. O yüzden onlarla çok fazla uğraşmayalım. Toroid bobini görüyorsunuz burada. Toroid bobini şu. üç faz ve bir nötr geçmiş toroid bobinin içerisinden. Ee, bakalım yanma dedikleri bobinde bir yanma var mı? Şu anda bobinde herhangi bir yanma gözükmüyor. Yanan kısmı direnç kısmıymış. Elektronik katıymış yanan kısmı. Yine içerisindeki resistorle bobini görüyorsunuz. Tekrar burada gördüğünüz gibi bir tane elektronik kuvvetlendirme katı var. Görüyorsunuz. Bu elektronik kat manyetik alan farkından dolayı e, almış olduğu fark sinyalini yükselterek şu açtırma bobinine iletiyor. Bakın dikkat ederseniz açtırma bobininin uçları da besleme uçları da kattan geliyor. Size test butonundan bahsetmiştik. Herhalde test butonunun e, devresini tamamladığı direnç, yani e, kaçak akımda fark akımı oluşturan direnç de bu. Bu dirençteki ısınma burada bobinin bir e, yalıtkan kısmına zarar vermiş. Evet. Bu kaçak akım rölemiz de bu şekilde. İsterseniz şimdi kaçak akım rölesinin hangi durumlarda açma yaptığını görelim. Şimdi kaçak akım rölemize girişlerine faz ve nötrü verdik. Çıkışına alıcı olarak bir e, ısıtıcı bağlayalım. Akım çeken. Çıkışlarını bağladık. Şu anda kaçak akım rölemi prize takıyorum. Kaçak akım rölemi şu anda prize taktım. Kaçak akım röleme faz ve nötrü verdim. Faz ve nötrün çıkışını alıcıma götürdüm. Şu anda kaçak akım rölem açık durumda. Devreyi tamamlatalım. Kapatalım kaçak akım rölemi. Kapadım. Alıcıyı çalıştırıyorum. Alıcı olarak şu anda bir ısıtıcı kullanıyoruz. Kaçak akım rölesi neydi? Gelen ve giden akımlar arasında fark olup olmadığına bakıyordu. Isıtıcımı çalıştırdım şu anda. Isıtıcım çalışıyor. Kaçak akım rölesi içerisinden akım çekiyoruz. Çekilen bu akım gelen ve giden faz ve nötr kaçak akım rölesinin içinden geçtiği için şu anda fark akımı sıfır. Eğer nötr hattı kaçak akım rölenin dışarısından kendisini tamamlayacak olursa şu anda nötr hattını kaçak akım rölesini köprüleyeceğim. Kaçak akım rölem açma yaptı. Aynı şey faz için de geçerlidir. Kaçak akım rölemi tekrar kurayım. Kaçak akım rölemi tekrar kurdum. Isıtıcımı tekrar çalışıyorum. Bu sefer fazı köprüleyerek kaçak akım rölesi içerisinden tamamının geçmesini engellemiş olacağım. Köy yapmış olduğum akım yapmış olduğum köprüden de geçeceği için gelen ve giden akımlar birbirine eşit olmayacak.
Şu anda fazı köprülüyorum. Evet, aynı şekilde kaçak akım rölem açma yaptı. Gelen ve giden akımlar birbirlerinden farklı olduğu için kaçak akım rölem açma yaptı. Eğer alıcımda bağlamış olduğum ısıtıcımda bir kaçak olacak olursa ve bu kaçak elleyen kişi üzerinden toprağa akacak olursa yine kaçak akım rölem açma yapacaktır. İsterseniz şimdi bunu gösterelim size. Şimdi fazımızın hangi uç olduğuna bakalım. Buna bakıyoruz. Bu değil. Evet, fazımızı gördük. Eğer alıcımızın gövdesinde bir toprak kaçağı olacak olursa kaçak akım rölesinden gelen faz tamamı nötr hattından dönmeyecek. Bir kısmı e, cihazımızın üzerinden toprak hattına akacak. Yani kaçak akım rölesinden geçmeyecektir. Şimdi isterseniz o durumu gerçekleştirelim. Kaçak akım rölemizi açtık. Alıcımız çalıştı. Şu anda elimde toprak hattım var benim. Toprak hattımı eğer nötre değdirecek olursam değdiriyorum. Kaçak akım rölem açma yapacak. Evet, gördünüz. İsterseniz şimdi kaçak akım rölesi üzerinde bulunan test butonundan bahsedelim. Test butonu kaçak akım rölesinin içerisinde gelen akımla giden akım arasında otuz miliamperlik kontrollü bir fark akımı oluşturarak kaçak akım rölesinin açmasını sağlar. Burada aslında ben kaçak akım rölesinin içerisinde kontrollü bir şekilde kaçak oluşturarak e, mekanizmanın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Alıcımızı tekrar çalıştırdık. Şu anda kaçak akım rölem bir konumunda, test butonuna basıyorum ve kaçak akım rölem açma yaptı. Test butonu kaçak akım rölesinin çalışıp çalışmadığını bize gösterdiği gibi e, periyodik bakımlarda veya periyodik kontrollerde kaçak akım rölesinde arıza olup olmadığını, durumunun nasıl olduğunu, yani çalış, mekanizmanın çalışıp çalışmadığını bize göstermesi açısından önemlidir.